Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün çiftliğimizdeki işlerimizi yapacağız. Evet, yumurta toplayacağız. Haydi o zaman Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İşimize başlayalım. Abilerim var. Yeğenlerim burada. Evet, ilk önce kümeslerimizi açıyoruz. Havamız güzel bugün. Haydi tavuklarımızı salalım şimdi. Evet, şimdi tavuklarımızı salalım. Haydi bakalım kızlar. Haydi. Maşallah maşallah, haydi. Haydi bakalım. Şimdi yumurta toplamaya geçelim.
Evet. Evet.
Haydi Bismillahirrahmanirrahim.
Koyalım.
Allah. Sol elimi koydum.
Bir tane de buraya.
Yerde var.
Daha orada bak, iki tane de orada var.
Evet. Dün kümeslerimizi temizledik. Evet, yerleri falan doğurmuşlar bugün maşallah.
Dere, derecemiz yirmi sekiz derece içerisi.
Bakalım.
yirmi yediye düşüyor herhalde.
Gayet sıcak. Evet, sistemimiz bu arkadaşlar. Yağlı petek.
Evet. Bayağı bir fazla.
Maşallah maşallah.
Kaç gündür bir o zaman yumurta toplamıyor.
Hep dışarıları da olmuş ya.
Evet, bugün hep dışarıya doğurmuşlar.
Kızım. Tertemiz.
Evet arkadaşlar, maşallah demeyi unutmayalım.
Evet. Bir tane kırığımız var.
Tamam.
Kırmışlar.
O illa kırıyorlar bir tane ya.
Evet, bir tane kırığı var.
O kan mı ya? Kana benziyor.
Değil. Kırmışlar baksana.
Kırılmış da ondan. Evet, geçen dediğim gibi hani hayvanların altı temiz, içerisi sıcak ve havalandırması güzel olursa yumurta her zaman yapar arkadaşlar. Yaz kış dinlemez yani. Siz hayvanınıza bakarsanız onlar da size bakar.
Aynen.
Kırıldı mı?
Olsun, önemli değil ya.
Yok.
Kendimiz yeriz.
Yok yok.
<laughs> Sıkıntı değil.
<laughs> Şuralara iyi bakın, toprağın işlerine bazen
Aynen buralara falan. Evet. Lokmanlarımızdan Allah bereket versin.
sen bugünlük bu kadar, daha da bak bir tane orada var.
Bakalım.
Heh.
Evet. Bugün böyle bir şaşırmışlar.
Şaşırmışlar bugün ha. Kızım. Kızım. Ne yaptınız? He. Ne yaptın kızım? Evet.
Onun gözü ince mı?
Yok, o eski kör olarak geldi, hediye etmişti. O.
Hanım ters çevir oğlum bunu.
Daha hala düşüyor mu?
Ters çevir.
Evet, lokmanlarımız gezinsin. Haydi tinetlere geçelim. Evet.
Şimdi tekrar bakalım.
Haydi bakalım. Tinet bölümüne geçelim.
Bunlar içeri geçmesin.
Haydi Aras. Sal bakalım tinetlerimizi.
Bunun telini açamaz. Tel bağladım ya.
He. Haydi bismillah.
Var. Evet. Haydi.
Ben bunlar kafayı yiyor.
Ortalama ortalama yirmi derece.
Kümesimiz. Evet, çok rahat. yirmi yirmi bir çok rahat var. Evet bakalım.
Aras.
Maşallah maşallah. Ya dediğim gibi arkadaşlar, hani temiz ortam, sıcak ortam oldu mu kızım? Maşallah maşallah. Kasaları doldurmuşlar yani. Tertemiz. Evet. Hadi başlayalım o zaman toplamaya.
Aras sen de buradan başla. Bak biraz daha böyle uzaktan başla. Evet.
Dün tavuklarımızı temizledik.
Aynen. Kireçlendi.
Kireçlendi. Tekrar saman, altlara saman koyuldu.
Samanları değişti.
Böyle oldu mu yumurtalar temiz oluyor.
Evet. İçerisi muhteşem arkadaşlar. Hani ev ortamından beri sıcak desen yeri var yani. Çok güzel içerisi var. Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayalım.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı da unutmayalım. Biz bu işi yeni başladık. Geçen dediğim gibi. Tavukçuluğu daha önce yapıyorduk. Ama YouTube işine yeni başladık. Hani yaptığımız işleri sizlere böyle aktarmaya çalışıyoruz. Hem yumurtanın nereden geldiğini görün. Hem ne yediğinizi bilin diye. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Allah kırıldı mı?
Yani sizlerin de desteğini bekleriz yani her zaman.
Çift sarımız var. Bu da
Maşallah. Evet. Yumurtalarımız tertemiz yani. Bugün çok güzel.
bizim bir tane de kovamız vardı.
Anne yumurtayı kaka yapmışlar.
Evet, yaparlar.
Buna bak ya, aynı kırık duruyor.
Kızım. Daha yumurtlayacak herhalde, kalkmıyor.
Aynen, daha o yumurta yapmamış.
Evet.
Baba bu çift sarı mı?
Benziyor. Açık sarı. Daha sırada bekliyorlar burada.
Evet. Bunlar hep doğuracaklar şimdi.
Bak bir çift sarı burada.
Evet.
Evet Aras, hep çift sarıları sen buluyorsun bugün.
Kızım. Bitti mi işin?
Hiç kovaya sığmadı.
Maşallah. Evet, kovaya sığmayacak.
Bir çift, bir çift sarılı benden.
Evet. Maşallah.
Ha burada burada.
Ne bunlar? Kızım.
Ben küçük kovayı getireyim mi amca?
O.
Getir onu paşam.
Hadi oğlum bir tane daha kova getir oğlum. Çok küçük olan değil.
Küçük olanı değil, büyük, büyük olanı.
Çok küçük değil. Bir tane daha.
Evet birader, memnun musun bu işten?
Allah bereket versin. Bizi memnun ediyor.
Evet. Ama görüldüğü kadar da kolay bir iş değil.
Tabii kolay değil. Hele bu havalarda.
Aynen, kışın
Yani.
Allah'tan hani yolumuz var da biz rahat rahat gelip gidebiliyoruz.
Yani ulaşımımız vardı Allah'ta.
Maşallah.
Ne oldu? Yabancı mı geldi? Bunlar size? Kızlar. Hop.
Kırılmaz taş gibi.
Yani
Evet.
kalın kabuk.
Aynen öyle.
Portakal sarısı içi. Şimdi kovamızı bekleyeceğiz.
Evet.
Bir tane daha mı? <laughs> Hı.
Hadi diğer kovamız gelsin bakalım. Evet. Kovamız geldi.
Kaç bakalım. Aras kovayı buraya koy bakalım oğlum.
Babanın yanına doğru koy. Evet.
Ha bir tane daha çıkaralım.
Evet maşallah.
Acaba götü çıkık var mı? <laughs> Bu kadar işleri doğru.
<laughs>
Bir de bu.
Anam o ne? Bıldırcın yumurtası gibi.
<laughs> Şöyle, şöyle yapalım.
Evet, ilk kılavuz o.
Şöyle.
Aynen. <laughs> Aradaki farkı.
<laughs>
Allah.
O yumurtaya yeni başlamış daha. İlk yumurtası.
Ama aynı Logman'a benzemiyor mu?
Evet. Lokma yumurtalarına benziyor.
Daha önce de çıkmıştı aynısı.
Hı, Logan verdi.
On, ya bu küçük yumurtalar hani yumurtaya başlayan tavuklar verilmiş. Bir de yumurtayı kesen tavuklar verilmiş. Hani yumurtayı keseceği sırada sonra ufak bir tane yaparmış, kesermiş yumurtayı. Bunlar tabii bizim daha yeni başladığı için yumurtaya. Bunlar yeni başlayanlar.
Yeni başladı yeni.
Çoğunun sarısı olmuyor içinde.
Evet. Ufakların sarısı olmuyor bazen.
Yeni falan ama günde iki yüz çıkıyor amca. <laughs>
Allah bereket versin, evet.
Aras ikişer ikişer kırılmasın paşam.
Tamam. Yalnız buna da sığmadı. Şimdi. Sığmadı.
Evet, şimdilik bir de burada
Bir tane de zarsız çıktı.
kabuksuz.
Yani kabuksuz daha doğrusu.
Yani şöyle.
O da paşanın nasibi artık.
Al bakayım onu. Çok sıkma, elinde patlar. Bir saat sonra tekrar ortalama bir saat iki saat sonra tekrar gelir dolaşırız.
Evet. Şimdi tavuklarımızı rahat bırakalım. Onlar yemlerini yesin, gezinsinler, sularını içsinler. Evet, yumurtalarını yapsınlar.
Yalnız elim başım gerek
Dediğim gibi sobamız yanıyor şu an arkadaşlar. Kömür yakıyoruz. Evet. Kümesiniz geniş, yüksek olursa, tavuklarınızın da eşinebileceği bir topraksa, yerler kuruysa, gerisini siz tavukları bırakın zaten. Onlar hallediyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen abone değilseniz abone olup bizleri desteklerseniz biz seviniriz. Bu da bizim minik evimiz. Çiftliğimizin evi. Evet, abim şu an yumurtaları götürüyor. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.